Bir video daha çekelim. Libyalı gizli çekim yapıyormuş bacakları da. Onu dövmüş, kaşını patlatmış. Evet. Amaç bu mu be? Hı? O kadar yayınladığım şeyler, yapılan şeytanlıklar. Hiç kimseyi boşuna çekmiyorum. Her çektiklerim bu şeytanlığa katılmıştır. Belediye başkanına hayvan sokmayın demesi benim için bir nimet. Videosu da var. Ona rağmen gelecekler penceremin karşısına, ben çekeceğim. Ve beni evire çevire dövecekler. <laughs> Denesinler bakalım. Ya da şikayet mi edecekler? Bu bizi çekiyor eskisi gibi. Belediye başkanı konuşma yapmadan önce. Onun için geliyorlar. Hepsi ben çekince anında polis buraya. Videonu sil diye. Karşımda sıçtıranlar, magandalarla beraber gelenler, gece buraya oturanlar, çete halinde, şamata yapanlar, hayvanını havlatanlar, hayvanlarını bağlayanlar demirlere. Hı? Öyle mi yapacaksın? Köpekçilerin oturduğu yönetmeni, oturduğu yerde pardon, oturan yönetmeni, Kakadriye. Hı. Beni çekiyor diye şikayetçi mi olacağım? Yaptığın şeyler belli olduğu halde. Yaptıkları şeyler belli olduğu halde, kayıtta olduğu halde. Evet, yeni senaryo bu mu? Böyle saldırdıklarına şaşmamalı o zaman. Bok imparatoru. Bu çekiyor be. Videoya çekiyor. Bunu linç edeceğiz. Kurumlar yardımcı olmuyor linç etmeye. Tehdit bu mu? Soktuğun şeyle medyadaki uçan maymunun tarafından.
Evet, ne yapalım bakalım. Tekrar o taraflardan gittikten sonra sinek bulutları orada belirlenecek mi? Çünkü her seferinde oluyordu. <laughs> Güve midir nedir, birbiri etrafında uçuşan hem sinek hem güve, her, her türlü. Bin bir çeşit. Bekleriz, çekeceğiz. Kaç videomda var öyle. Tam orada bir kanal var. Aniden sinek bulutları. Hı hı. Tekrarla görelim. Tekrar yap görelim be. O bizim Mert'le beraber gidiyor. Sorsam ben tanımıyorum. Ee, kendi ailemi bile tanımıyorum. Aynı soyad şiiri yazmış tanımıyorum. Balkonun önünden geçen tanımıyorum. Evet, tezgahını bekleriz. Çekim yaptığımı biliyor onun hakkında. Kumpasını bekleriz be. Ak baba ak anasını kullanıyor yine. <laughs> Evet. Bekleriz be. Biraz daha kayıt olsun sizin yazılmış senaryolarınıza.